Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Kukla Yok Etme 2 oynuyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız birinci videosunu çekmiştim. Bu sefer ikinci videosunu çekeceğim. Hemen play deyip başlayalım arkadaşlar. Şimdi neler var burada? Şöyle bir kütüphaneye gireceğim önce. Bu ne? Ne oldu orada? Bir dakika, ne oldu orada? Arkadaşlar orada ne oldu gördünüz mü? Adam yok oldu. Aha. Bir şey oldu orada. Oo! Adamı içine çekiyor. Adamı içine çekiyor. Oo. Evet. Mıknatıs. Galiba bizim kukla amcada mıknatıs var. Şu anda ben şokum. Geldi mi? Geldi galiba. Şurada bir şeyler oluyor. Bak. Burada adamın kafası gitti. Adamı yutuyor resmen. Yani. Evet. Başka neler varmış bir bakalım. Gerçekten ne olduğunu anlamadım. Şimdi ben bunu adama götüreceğim değil mi? Ben bir şey yapmadım. Kendisi oldu. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey ellemedim. Bak şimdi götüreceğim. Adama bir şeyler oluyor. Oraya götürdüğüm anda adam parçalanıyor. Evet, değişik değişik şeyler var. Bu ne? Nesin sen? Oğlum bu ne lan? Dürbün mü ne bu? <clears throat> Ne olduğunu bilmediğim bir şey. Evet, şunlardan deneyelim biraz. Şundan deneyelim. Oğlum bu baloncuk mu ne lan? Bu bir şey olmuyor adama. Şu ne? Oha. Gel boks. Adamın hiç dinlediği yok ki. Başka neler var? Bu ne? Oy. Adam direkt yok oluyor. Bu ne lan?
Anlamadım bunun ne olduğunu. Şunu denemiştik öbür videoda galiba. Bunu denemiş miydik ya? Hatırlamıyorum. Denemiştik galiba. Başka neler var? Bu ne? Hadi. Evet. Başka. Şunu da denemiştik galiba. Şurada yapıştırıcı var. Bak şuraya yapıştırıcı dökeceğim. Buraya yapışacak mı sizce? Dur, ben bunu nasıl fareye getiriyorum? Durun bir, ne oluyor? Neyse, yapışmayacak bence. Yok ya, daha demin yapışacak dedim, şimdi yapışmayacak diyor. Evet. Görünmez adam. Evet. Bir şeyler yapıyoruz buna ama. Zaten adamı biz yok ettik yani. Neyse arkadaşlar. Burada da videonun sonuna gelelim. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.